Bu parayı hesaba yazmıyorum. Düğün masrafları benden.
Sağ ol abi, çok teşekkür ederim.
Bir hafta izin yeter mi sana?
Yeter abi. Eğer düğünümüze şeref verirsen çok memnun olurum.
Gelirim Ali.
Beklerim abi.
Mutluluklar dilerim.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim Ali.
Sağ ol abi. Hayrola abi, bir şey mi oldu?
Yo, bir mesele için gitmem lazım.
Ben de geleyim istersen.
Hayır, sen kal, rahatına bak oğlum.